MasterChef'te bu hafta elenen isim gerçekten Çağatay mı oldu? Peki ama neden? Potaya girmeyi bilerek istemişti. MasterChef'ten de bilerek mi elendi? Herkesi şok eden o olay ne? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te gerçekten şok edici anlar yaşanmıştı. Ve bu haftanın 7. elenme adayı olarak Çağatay kendisini bilerek potaya soktu. Şeflerin yaptığı her açıklamada güldü ve kendisinin bilerek potaya girdiğini net bir şekilde ifade etti. Hatta şefler ona bunu neden yapıyorsun? Burası çocuk oyuncağı mı? Gibi şeyler söylese bile yapamadığını belirtti. Fakat verdiği röportajda ise potaya girmem benim için çok iyi olacak. Buna sonuna kadar inanıyorum gibi şeyler söyleyerek ne kadar bilerek girdiğini görmüş olduk. Bundaki en büyük sebep ise Barış'la olan iddialaşmaları. Barış onu potaya çağırdı ve Çağatay iki turda da çok iyi yemek yapabilecekken bilerek yapmadı. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Çağatay'ın bu yaptığı cezalandırılmalı mı? Düşünceni yorumlarda belirtmeyi unutma. İşte bunun üzerine yayınlanan fragmanda şefler neden bilerek elendin gibi sorular sorunca ortalık iyice karıştı. Ve herkes acaba Çağatay mı elendi sorusunu sordu. Arkadaşım sence bu hafta Çağatay elenmiş olabilir mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Fakat bana kalırsa Çağatay elenmeyecek. Reyting uğruna yapılmış ve paylaşılmış bir fragman olduğunu düşünüyorum. Arkadaşım sence bu hafta kim elenecek? Çağatay gerçekten elenebilir mi? MasterChef'i bilerek bırakabilir mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.